Merhaba, ben Gülhan Deveci Birsel. 1982 Mersin doğumluyum. Uludağ Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Üniversiteyi bitirdikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde California Berkeley Üniversitesi'nde marketing eğitimimi tamamladım. Sonrasında Viyana'da Almanca dil eğitimi ve Türkiye'de İtalyanca dil eğitimleri aldım.
Merhaba, Göksel Birsen. 1979 Almanya doğumluyum. Bursalıyım. 4 yıldır Bursa'da Nilüfer'de eşimle birlikte RE/MAXion ofisini yönetiyoruz.
RE/MAX sistemine katılmadan önce otomotiv sektöründe ve bankacılık sektörlerinde 5 yıl kadar çalıştım.
Bense yaklaşık 12 sene ulusal ve uluslararası firmalarda satış ve pazarlama üzerinde üst düzey yöneticilik yaptım. Çünkü RE/MAX günümüz gayrimenkul satış pazarlama tekniklerini en iyi şekilde uygulayan bir firma.
Bir de Türkiye'de ve uluslararası düzeyde pazarın lideri, marka bilinirliği yüksek, müşterilerin güven duyduğu bir marka.
Verilen eğitimlerin kalitesinin çok yüksek olması ve ofisler arası iletişimle birlikte kazancın artması bize büyük bir avantaj sağlamaktadır.
Bence ulusal ve uluslararası düzeyde faaliyet gösteren bir markanın, başarısı kanıtlanmış bir markanın Türkiye'de faaliyetlerine aynı şekilde devam ediyor olması, artı Türkiye'nin birçok şehrinde ofislerimizin olmasından kaynaklı müşteri bize temas ettiği anda onun birçok şehirde mülklerini satış ve kiralamasını yapabiliyor olmamız bizim için çok büyük bir avantaj. RE/MAX, sektörün gelişimine olumlu katkılar sağlayan bir firmadır.
Ayrıca müşteri memnuniyet anayasası ve etik kurallarımız RE/MAX'i ayrı kılan özelliklerdir.
Sektörün ve çağın gerektirdiği bilgi ve donanımları sistemdeki brokerlara ve gayrimenkul danışmanlarına hızlı ve kaliteli bir şekilde sunmasıdır.
Bu bilgi ve donanımlar RE/MAX'leri sektörde birkaç adım ileriye taşımaktadır. Ekip içerisinde biz bilinciyle hareket ediyoruz.
İletişimde açıklığı ve dürüstlüğü ön planda tutuyoruz.
İş ortaklarımızla birlikte kazanma arzusuyla hareket ediyoruz.
Sektöre yeni girecek olan adaylar kendilerine kılavuzluk edecek bir markayla çalışacaklar. Mevcutta bu sektörde olanlar ise kendi işlerini geliştirmek için büyük bir hamle yapmış olacaklar. Bizim hep söylediğimiz bir söz var. Başarısı kanıtlanmış profesyoneller burada. Siz neredesiniz? Bizce siz de burada olmalısınız.
Gayrimenkul sektörüne adım atacak girişimcilerin yapması gereken en önemli şey doğru bir markaya yatırım yapmaktır. Kariyeriniz için RE/MAX'i seçin.